Afrika'nın kızgın güneşi altında aslanlar için sıradan bir gün daha başlıyordu. Ancak o gün savananın alışıldık düzeni, doğa kanunlarını altüst eden akıl almaz bir manzarayla sarsılacaktı. Bu duruma doğaüstü mü desek, olağanüstü mü, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Çünkü Türkiye'den yola çıkan iki cesur köpek, bir Kangal ve bir Rottweiler, imkansızı başarmıştı. Bu ikili mecazi anlamda okyanusları, gerçek anlamda ise kıtaları aştı. Türkiye'den başlayıp İspanya, Mısır gibi sayısız ülkeyi geride bırakarak inanılmaz bir azimle Afrika'nın kalbine ulaştılar. Ve işte o an geldi. Ormanların kralı, devasa bir erkek aslan uzandığı yerden bu yabancı kokuyu aldı. Başını kaldırdığında daha önce hiç görmediği bu iki canlıyı fark etti. Öfkeyle dişlerini göstererek yerinden fırladı ve adeta bir ok gibi üzerlerine doğru koşmaya başladı. Peki Kangal ve Rottweiler ne yaptı? Onlar da karşılarındaki gücün farkındaydı. Hani derler ya, deli deliyi görünce sopasını saklarmış. İşte o hesap. Bu dev, yırtıcı aslanı görür görmez oldukları yerde mıhlanıp kaldılar. Ne bir havlama, ne bir hırlama. Sadece sessizce beklediler. Ve o büyük buluşma gerçekleşti. Üç farklı tür, üç farklı güç burun buruna geldi. Beklenen kavga olmadı. Aksine birbirlerini kokladılar, adeta birbirlerinin gücünü tarttılar ve sonra medeni bir şekilde birlikte yürümeye başladılar. Bu sıra dışı karşılaşma kısa sürede sarsılmaz bir dostluğa dönüştü. Aralarında sanki kan bağı varmış gibiydiler. Birlikte avlanıyor, birlikte dinleniyorlardı. Günlerden bir gün dost aslan ve Kangal, kayalıkların üzerinde güneşlenirken bir şeylerin eksik olduğunu fark ettiler. Rottweiler yanlarında yoktu. Meraklı doğası onu yine yeni maceralara sürüklemişti. Tek başına çıktığı bu keşif gezisinde karşısına yine devasa bir aslan çıktı. Ama bu aslan arkadaşları gibi anlayışlı değildi. Rottweiler'ı görür görmez hiç düşünmeden saldırdı. Gözlerden uzak bir yerde, otların arasında kıyasıya bir boğuşma başladı. Dövüşün seslerini duyan Kangal ve dost aslan yattıkları yerden fırladılar. Arkadaşlarının tehlikede olduğunu anladıklarında sanki kanat takıp uçarcasına olay yerine koştular. Oraya vardıklarında saldırgan aslan bir anda üçe karşı tek kaldığını fark etti ve geri çekilmek zorunda kaldı. Rottweiler kurtulmuştu ama ağır yaralıydı. Sağ arka ayağı sekiyor, vücudu yara bere içindeydi. Bu olay Rottweiler için acı ama önemli bir ders oldu. Bir daha asla arkadaşlarından ayrılıp tek başına tehlikeli maceralara atılmadı. O günden sonra anlayışlı aslan, cesur Kangal ve sadık Rottweiler hiç ayrılmadılar. Savana'nın bu efsanevi üçlüsü, mahşerin üç atlısı olarak anılmaya başlandı.
Onların hikayesi, farklılıkların bir araya geldiğinde nasıl inanılmaz bir güç ve dostluk yaratabileceğinin en güzel kanıtı oldu. Bu belgesel tadındaki hikayemizi beğendiyseniz ne mutlu bize. Yeni maceralarda buluşmak üzere kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.